Kendisini motive etmek isteyen her insanın mutlaka başka insanlarda da olan ve çok sık rastlanan özelliklerden başlaması gerekiyor. En kolayı bu çünkü. O zaman yapılan bir araştırma var. Kendini motive etmek isteyen insanların acelecilikle ilişkilerine bakılıyor. Mesela çok aceleci insanlar, biraz daha az aceleci olanlar ve aceleciliğin yanından geçmeyen insanlar. Bu üç grup üniversitede çalışan insanlar arasından seçilmiş onar kişilik e, sınıflara bölünüyorlar. Akademisyenler bunlar yani ki bence üzerinde çalışılması gereken en önemli meslek grubu akademisyenler. Sonra doktorlar, avukatlar ve gazeteciler. Bu dördü de genellikle her konuda konuşmaktan hoşlanan, aralarında bir tek akademisyenlerin iletişim eğitimi var. Ee, o da yasal olarak bütün dünyada zorunlu, yani bir insana öğretme teknikleri üzerine eğitimden geçmeniz gerekiyor. Doktorların ne kadar iletişim eğitimi var siz karar verin ona. Avukatların böyle bir eğitim var mı hiç haberim yok. E, zaten ben tıp doktoruyum ama hastamla iletişim problemim var diyen bir doktor görmedim. Bu yaşıma kadar böyle bir şey görmedim ben. Genelde şey olur. E, aman doktor sen beni kurtar diye hastaya gittiği için, e, şey doktora gittiği için hasta, söyle bakayım tamam halledeceğiz sen önce şunu ben böyle maalesef böyle tabii arada çok iyi kalpli, yufka yürekli, iletişim açısından çok büyük yetenekleri olan doktorlarımız var. Avukatlarımız da var. E, vardır yani öyle diyerek ne yapayım yani şimdi ben öyle biri değilim diyene de bir şey diyemezsin. Neyse, yapılan araştırmalarda insan özelliği olarak acelecilik seçiliyor. Meslek grubu olarak akademisyenler seçiliyor. Ortam, üniversite, onar kişilik gruplara bölüyorlar. Çok aceleciler, orta düzeyde olanlar ve hiç aceleci olmayanlar. Aynı şeyler isteniyor bunlardan. O gün diyorlar saat işte bire kadar yemek yemeyin. O gün bire kadar bu acelecilikle ilgili araştırma yapılan insan grupları yemek yemiyorlar. Önce acelecilere gidiyorlar saat işte ikide. Diyorlar ki size yiyecek bir şeyler getirdik. Ee, hazır yiyecekler, atıştırmalıklar, snackslar. Nasıl buldunuz, ne yaptınız? Bir de diyorlar işler nasıl geçti bugün? on tane acelecinin olduğu gruptan genelde şöyle bir cevap çıkıyor çoğunluktan. Valla orada diyor yiyecek bir şeyler vardı. Ama diyor o yiyeceklerin yanı sıra iş çok yoğundu bugün diyor. Yani e, bazıları değil çoğunluğu şuna karar veriyor. Aceleciliklerden gelen ortak noktalarda. Yemek yemek için insanların diyor teneffüslerden öğle aralarından gitmelerini bekledik diyorlar. Ortak karar. Onlar gitti de bir şeyler yiyebildik. Tabii bunları topluca sormuyorlar. Tek tek soruyorlar. Ortak ben sonucu aktarmaya çalışıyorum. Peki diyorlar yemek ne oldu? Valla orada atıştırmalık diyor bir şeyler vardı. Onlardan yemeye çalıştık. Üçüncü soru şu.
İşi ne yaptınız diyorlar. İş bitecek gibi değildi diyor ya. O işi yaparken o arada telefonlar çaldı, odaya giren çıkan falan. Yani iş bitecek gibi değil. Büyük ihtimalle diyor eve iş götürecek misin deyince evet diyor ya bu bitmez. O, eve götüreceğiz, orada da biraz yaptıktan sonra falan. Şimdi şöyle bir sonuç çıkartıyorlar. Aceleci insanlar çevrelerinde koşturan aceleci kendileri gibi insanları gördükçe rahatsız oluyorlar. Ama şımarıkça başkalarını rahatsız edebiliyorlar acelecilikleri sayesinde. Çünkü onlara motive eden şey bu acele koşturma içerisindeki çalışma koşulları. Yemekle ilgili çok büyük problemleri yok ama şikayetleri de bitmiyor. Yani birazdan sebebini anlatmaya çalışacağım. İşle ilgili olarak da işin zaten e, nasıl biteceği konusunda pek fazla e, şeyleri yok. E, kaygıları yok. Çünkü kaygı olabilmesi için bir tereddüt olması lazım. Onlara göre iş hep var. Hep koşturmak gerekiyor. Aksi takdirde bitmeyecek. İkinci gruba geçiyorlar. Diyorlar ki saat iki. Ne yaptınız yiyecek olarak? Ne yediniz? İkinci gruptaki insanlar biraz daha sakin olanlar. Diyor ki ya atıştırmalık bir şeyler geldi, onlardan yedik. İşte işi yaptık. Normal bir gündü ama biraz iş vardı sanki diyorlar. Onda da kararsızlar. Akşam ne yapacaksın diyorlar. Yani e, bu yiyecekleri burada yerken işte nasıl bir ortam aradın sorusunu soruyorlar ama şöyle bir cevap geliyor, diyor ki yani çalışırken her zamanki gibi yedik. Yani yemek için öyle zamanlarını bölmekten hoşlanmıyorlar bu az aceleci olan insanlar. Yani olabiliyor da olmayabiliyor da. Yemek çok e, böyle süper özellikleri olan böyle e, parlak bir durum değil onlar için. Evde diyorlar ne yapacaksın? Ha, evde diyorlar bugün hazır yiyecekler arasında çok güzel e, ürünler vardı. Bazı şekerlemeler vardı. Ben onun evde daha güzelini yapacağım. Muz yapacağım mesela diyorlar. Muz böyle çikolatanın ezilmiş haliyle e, sütün karamelize edilmiş bir karışımı. Ondan yapacağız diyorlar. Yani işle ilgili eve götürecek misin deyince olabilir diyor, yani götürebilirim ama ben bitiririm diyor ya, yoğun da olsa yani işle ilgili niye bitmesin ki iş falan. Burada dikkat edilmesi gereken şu, daha az aceleci olan insanların yedikleri yiyecekler içerisinden bir özelliğini seçiyorlar, bir tanesini, onunla kendine güzel bir e, yiyecek yapmayı düşünüyorlar. Çünkü ona da dikkat etmiş ne yediğini, aralarından seçmiş. Oysa aceleci insanlar yemeğe çok dikkat etmemişlerdi. Farkındaysanız işle ilgili olarak da büyük bir o gün fark olduğunun da e, bilincinde değillerdi aceleciler. Bunlar fark ediyor. Bugün biraz yoğundu diyor. Çünkü her zaman on saatte bitecek bir iş verdilerse o gün biraz on dört saatte bitecek bir iş vermişler denemek için. Aceleci insanlar işin yoğun olduğunu da farkında. Çünkü bir önceki günde, yarın da hep yoğun onlar için. Gelelim üçüncü gruba. Üçüncü grup Kötü bir anlamda değil ama Türkçe'de sünepe dediğimiz bir grup. Yani böyle uyuz. Ee, çok fazla aceleci değil, acelecilikle ilintileri olmayanlar. Onlara soruyorlar, öğlen ne yedin diyorlar. İşte öğlen diyor biraz e, atıştırmalık bir şeyler vardı ama güzel bir yemek yoktu diyor. İş nasıldı diyor. İş aynı diyor, yani çalıştık, e, yapabildiğim kadarını yaptım diyor. Üçüncü gruptakiler. Ne demek diyorlar hani yapabildiğim kadarını yaptım. E baktım diyor ya ben bir saatte işte on tane A dört sayfasını çeviriyorum. Orada yüz sayfa vardı. Demek ki on, on saat diyor çalışmam gerekiyor benim. Ben diyor bugün yedi saatini bitirdim. Kaldı üç saat. üç saati de diyor yarın gelince yap- yaparım. Yarın için önemli bir program olsa zaten eve de götürebilirdim diyor. Peki ne yapacaksın diyorlar. Eve gidince ne yapacaksın? Ya eve gidince diyor çok güzel bir yemek yapacağım kendime. Çünkü yemek bugün çok diyor kötüydü. Şimdi üçüncü grupta acelecili olmayan insanların acelecilikleri düştükçe planlayıcılıkları artıyor. Yani daha az aceleci, sünepeliye yakın insanlar çok planlı insanlar oldukları ortaya çıkıyor bu araştırmada. Ve planlı insanların da yaşadıkları çevrelerde, ilişkilerinde kendilerinin planlı olmalarının takdir edilmelerini bek- bekliyorlar. Ve çok yüksek bir beklentileri var. Ödüllendirilmek istiyorlar. Ama yine o sakinliklerinin getirdiği garip bir özellikleri, başkaları onları ödüllendirmezse, övmezse bile kendi kendilerini övüyorlar. Ya diyorlar ki ben şahane bir gün geçirdim bugün ya. İşte ne bileyim bugün çok güzel bir yemek yaptım kendime. Bugün harika bir film buldum. Oysa onların o seyrettiği filmi başkaları da belki seyrediyor ama o kadar övmüyorlar. Demek ki e, biz kendimizi motive etmek istiyorsak en azından acelecilik denen bu bir e, insan karakterinin bir şeyi, bir boyutu. Bununla ilgili ilişkimizi de çözmemiz gerekiyor. Nasıl ki e, kendisini motive etmek isteyen her insanın bir problem karşısında onu nasıl çözeceğinin e, kararını kendisinin vermesini bilmesi gerektiğine inanması gibi. Yani problemle nasıl savaşacağı konusunda e, kendisini tanımayan insanın motive olması hemen hemen imkansız. Tıpkı aceleciliğini de çözmek e, için çaba sarf etmeyen insanın motive olması çok zor. Aceleciliği niye anlattım? Basit bir özellik diye. O yüzden kendimizi motive etmek istiyorsak çevremize baktığımızda bulabileceğimiz ortak insan özellikleri seçmemiz gerekiyor. Yoksa bir ressamın soyut somut karışımı, işte postmodernist bir e, resim anlayışını nasıl geliştirebileceği üzerine e, çalışırsak biraz kendimizi motive etmemiz zor oluyor. Çünkü biz belki de hiç resim yapma yeteneği olmayan biriyiz. O yüzden kendimizi motive ederek, e, başkalarıyla daha az uğraşarak zaman geçirmeyi öneriyorum. Saygılar sunuyorum.